Neresi?
Sen gel çek.
Attın değil mi aşağıya?
Attın mı çocuğu, fırlattın mı?
Yok, ben bıraktım orada.
Oradan aşağıya nasıl indirdin çocuğu buraya?
Ben, ben yok.
Fırlatarak mı? Yere mi bıraktın aldın?
Yok, yok, ben ki, ki kendimi böyle böyle sırıttım, gittim oraya bıraktım.
Hiç düşmedi.
Yok.
Sürüdün, sürüdün mü?
Hiç atmadın.
Yok, ben böyle çekerek.
Kucağında çocuk var, göster bize nasıl yaptığını, nasıl indiğini. Yani en az on beş yirmi kiloluk bir şey.
Abi, abi şeker. Abi, bu şeker.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta. Çocuğa, çocuk var kucağında, nasıl yaptın bu işi?
Böyle getirdim, buraya.
Göster bize, nereye gösterdin? Ne yaptın, nasıl yaptın?
Buraya.
Ne yaptın? Anlat bize orada, detay ver.
Buraya bıraktım.
He?
Ondan, ondan
Villalar mevkine doğru. Mevki. Ne düşündün yolda giderken? Yani ben bunu nereye bırakırsam kurtulurum bundan. Öyle bir şey mi düşündün?
Vallahi, vallahi yani düşündüm ben de bunu nereye atayım, ne yapayım şimdi.
Ne düşündün? Gittim. Yolda, yolda ben bunu ne yapayım, nereye bırakayım da bundan kurtulayım mı dedin?
Evet, ben böyle zaten düşündüm ama
Ben bunu nereye bırakayım? Ne dedin? Ah, İçinden ne düşündün?
içinden yani bıraktıktan sonra öbür günü pişman oldum.
Yo yo, içinden giderken nereye bırakırım da
Hayır hayır bak. Onu içeride.
Evet, zaten içinde sudan başka hiçbir şey yok.
Soru bak sana soru.
Çocuklar önce nasıl, nereden döneceğinizi anlatın. Yanan ocak etrafından döneceksiniz. Etrafından dönerseniz yanlış tamam mı? Üç deyince başlıyoruz. Bekle, bekle. Bir, iki, üç.
Benim videomu çektiniz. Ben telefonumdan.
İşte bomba.
İyi ki doğdun Narin, iyi ki doğdun Narin, iyi ki doğdun Narin.
Önce babanı yıkıyor ha, önce babanı yıkıyor ha. Kızım.
Bırakma.